Moondicator, kişiselleştirilmiş indikatör algoritması.
Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün yine gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Gündem yoğun, Bitcoin ve altcoin fiyatlarını konuşacağız. Teknik analiz yapacağız. Piyasada çok önemli gelişmeler var. Hem onların haberlerini sizlerle paylaşıp hem de analizini yapacağız. Bu arada Moondicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla. Videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ, nasılsın?
İyiyim Oytun, gene bir gündem değerlendirmesi, yine piyasayı değerlendireceğiz. Önemli haberler var. Çok fazla haber var piyasada. Açıkçası böyle bir altcoin'ler hareketlenince pek çok altcoin'den haberimiz var ki ben özlemişim bu altcoin haberleri dönemini. En son bu, biz böyle altcoin'lerden dolu dizgin haber verdiğimizde işte iki bin on sekiz Şubat falan da o, o ilk şey asıl boğa koşusu yapılmış, altcoin'ler rally yapıyordu. Her paradan başka haberler geliyordu falan. Bugün şöyle baktım konuşma listeme. Dedim ne çok altcoin'den bahsediyoruz. Yavaş yavaş piyasa kıvamına geliyor diye düşünüyorum.
Evet, aynı fikirdeyim. Çok haber var. İstersen hiç vakit kaybetmeden haberlerden başlayalım.
Hı hı.
Önemli haberler. Ondan sonra da tabii ki fiyatlarla, teknik analizle devam edeceğiz efendim dedikten sonra. Şimdi Altuğ'cum, Bloomberg'ün bir raporu var. Son raporuna göre biliyorsunuz Tether son dönemde yaptığı ataklarla beraber, burada zaten haberini defalarca verip analizini yapmıştık. Eee Üçüncü sıraya yerleşti. Dördüncü sıradan üçüncü sıraya yerleşti. Nasıl üçüncü sıraya yerleşti? Tabii ki X R P'yi tahtından edip üçüncü sıraya yerleşti. Bloomberg raporunda diyor ki üçüncü sırada Tether e, gelmekle kalmayabilir. İkinci sıraya kadar ilerleyebilir. Şimdi ikinci sıra dediğim zaman tabii orada şu an Ethereum var.
Hı hı.
Market cap sıralamasına baktığımız zaman, direkt fiyatlara baktığımız zaman Ethereum'un şu anki market cap'i yirmi yedi milyar dolar. Tether'ınki daha dokuz milyar dolar. Bence e, epey bir alması gereken yol var. E sen katılıyor musun yani Tether hakikaten bu kadar büyüyüp Ethereum'u tahtından edip ikinci sıraya yerleşebilir mi?
Hı hı. Ya ben kısa vadede böyle bir şeyi çok olu- olanaklı görmüyorum. Çünkü Tether'ın böyle büyümesi demek piyasanın ciddi bir şekilde coşması demek.
Ben de görmüyorum.
E bu piyasa ciddi şekilde coştu diyelim. Tether bu hale geldi. Bu Ethereum eli de armut toplamayacak. Onun da kendine göre hikayeleri var. Kendine göre fiyatlanacağı durumlar var. Daha önceki Ethereum bir önceki boğa koşusundaki gibi bir fiyatlanma yaparsa Tether Mether hikaye kalır yanında. O yüzden ben kısa vadede çok anca böyle Ethereum hakikaten bu güncelleme eline yüzüne bulaştırır vesaire ciddi değer kaybeder. O arada işte gene piyasada bir yandan büyüyordur. Bir tek Ethereum ne- olumsuz ayrışıyordur falan. Öyle bir şeyler olması lazım. Ben buna şu an çok katılmıyorum açıkçası.
Açıkçası benim de çok katıldığım bir şey değil. En azından kısa vadede değil. Yani Tether'ın hakikaten ikinci sıraya yerleşmesi için kripto para piyasasında çok farklı şeyler olması lazım.
Hı hı.
Çünkü tahtından etmeye zorladığınız şey Ethereum, e, lider altcoin, Bitcoin'den sonraki lider kripto para bence de e, açıkçası çok ihtimal verdiğim bir şey değil kısa vade içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Peki gelelim Justin Sun'a. Geçtiğimiz ay değerlendirmesinde e, herhalde geçen hafta yapmıştık ay değerlendirmesini, Haziran ayı değerlendirmesini.
Hı hı.
Justin Sun'ın bugün itibariyle önemli bir duyuru yapacağını ama bugüne kalmadan çok büyük ihtimalle Tron'da son bir iki gün kala sert hareketler olabileceğini sevgili izleyicilerimizle biz paylaşmıştık. E, duyuru bugün itibariyle beşte başlayacak ki siz muhtemelen beşe de bir şey kalmadı şu an. Saat hatta beş şu an biz bu kaydı alırken. Siz muhtemelen bu yayını izlerken duyurunun ne olduğu belli olacak. E, biz haber sitemize haberini girmiş oluruz. Analizini de Telegram sohbet sayfamızda e, yapıyor oluruz. E, biz Haziran ayı değerlendirmesinde bunu söylerken Tron'a dikkat demiştik. Şöyle ilginç bir şey var. Bu duyuruyla alakalı olarak beklenti aşamasında son iki gündür Tron çok sert yukarı yönlü ataklar yaptı. yüz yetmişten, yüz yetmiş Satoshi'den yüz doksan iki Satoshi'ye kadar son kırk sekiz saat içerisinde gelen bir fiyat hareketi görüyoruz. Az değil altı yüzde on iki civarı kırk sekiz saat içerisinde.
Hı hı. Evet, ya aslında bunun en önemli sebebi Tron'un malum Tron dört sıfırın çıkış tarihi duyuruldu. Böyle Tron dört sıfır deyince tabii komik geliyor insanlara. Daha önce hiç Tron üç sıfır, iki sıfır böyle çok konuşmadığımız için direkt dört sıfırla, e, daha popüler oldu Tron. Malum Justin Sun işte Ethereum iki sıfırla kendine rekabet edebilmek için Tron dört sıfır ismiyle öne çıkıyor. Resmi çıkış tarihi belli oldu Tron dört sıfırın. yedi Temmuz tarihinde Tron dört sıfır mainnet'te aktif olacak. Bunda tabii neler olacak? Şöyle bir hazır girmişken bahsedelim. En önemli özelliği akıllı, yani blockchain üzerinde akıllı sözleşmelere direkt bir gizlilik protokolü ekliyor.
Edelim.
İddia ettiğine göre diğer gizlilik protokollerine göre daha verimli olacak, daha masrafsız olacak, direkt akıllı sözleşmeler üzerinden işleyecek vesaire. Bunu ciddi katkı sağlayacak bize diyor. Olabilir. Bununla beraber konsensus sisteminde gene bir değişiklik var ki, yani blok doğrulama süresi elli yedi saniyeden üç saniyeye düşüyor. Yani çılgın bir gönderim hızına erişebilecek gibi gözüküyor Tron. E tabi böyle önemli gelişmeler, teknik anlamda gelişmeler gelince Tron'dan, yatırımcı da zaten haber bekliyordu Tron'dan artık. Justin Sun gene duyurunun duyurusunu yapmaya başlamıştı. Bunlar üst üste bindi. Bugün de işte gene Justin Sun bu İngilizce şeyden önce Çince bir canlı yayın yaptı. En son altı milyon kişiye izlettik falan diyordu. Yani gerçekten Çin'de çılgın gibi bir Justin Sun ve Tron sevgisi var. Onlar böyle piyasayı biraz yükselttiler diye düşünüyorum.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Yine duyurunun duyurusuyla fiyatı Justin Sun belli bir yere taşıdı. Bakalım duyuru ne gelecek? E, Telegram kanalımıza analizini yapıyor oluruz.
Evet, tabii hız demişken Aha.
Hı hı.
Aynen aklıma geldi. I O T'dan da gene bu hafta hızla ilgili bir haber vardı. Hornet isimli yeni node yazılımını duyurdu.
Evet, önemli. Hı hı.
Onlar da işte normalde yirmi kat arttırdılar bu hızı ve saniyede altı yüz elli işleme kadar ulaştık diyor. I O T daha da hızlandıracağız bunu diyor hatta. Bu ara pek çok altcoin'de hani böyle ciddi olmayan normal şartlarda hafif hafif yapılan çalışmalar şu an birden daha hızlandı. Hepsi, herkes yavaş yavaş alt sezonun hazırlıklarını yapıyorlar bence gibi geliyor böyle.
E, önemli, ölç- ölçeklenebilirlik çok önemli.
Önemli.
Yani kripto paralara, altcoin'lere özellikle e, en büyük vurulma sebebi gündelik hayatta kullanım alanı bulamamasıyla alakalı olarak. Evet Altuğ, senden devam edelim o zaman bir haberle.
Evet, Grayscale'den bir açıklama geldi. Malum Grayscale son dönemde ciddi miktarda piyasayı meşgul ediyor. En son işte C Z'nin bir açıklaması vardı. Çıkan madencilerin çıkardığı Bitcoin'den fazlasını sırf Grayscale alıyor zaten diye. dört milyar dolardan fazla kripto parası var şu an Grayscale'in.
Korkunç.
Tabii bu yetkilisi bununla alakalı bir açıklama yaptı. Açıkçası ürünlerimize biz daha önce böyle talep görmedik dedi. Yani böyle bir şey beklemiyorduk.
Doğru söylüyorsun.
Gelince biz de mecburen aldık gibi bir yere bağladı. Bunun sebebini de şuna bağladı. Dünyadaki makro ölçüdeki istikrarsızlık var. O yüzden bize talep arttı. Biz de almaya başladık müşterilerimiz için diyor. Bu önemli bir gösterge aslında. Yani genelde Grayscale tercih edenler daha böyle işin safe tarafında olan, daha kurumsal olarak belli bir güvence bekleyen yatırımcı olduğu için bu da bence kripto paraların geleceği açısından önemli ve iyi bir gelişme. İleride Grayscale gibi farklı firmalar gene böyle piyasada yatırım yaptıkça, insanların yatırım yapmasına el verdikçe e, doğal olarak bu firmalar piyasadan da para toplaması gerekecek. Böyle böyle bunlar da kripto paraların yükselmesi için oldukça önemli.
Kesinlikle Altuğ, aynı fikirdeyim.
Hı hı.
E, bu tarz gelişmeler kripto para ekosistemini büyütmek için çok önemli. Yeni kişiler çekmek için de oldukça önemli gelişmeler.
Evet, bu arada Bitcoin'de hash rate'i hızla artıyor. Genelde bu yarılanmadan sonra ciddi bir düşüş bekleniyordu ama en son böyle sekiz dakikada falan çözülen bloklar olmaya başladı.
Evet, evet. Ama geldi o düşüş. Yani o yarılanmadan sonraki sert düşüş geldi ama hızlı toparlandı.
Evet, tabii geldi. Hemen madenciler bu düşüşü fırsat bilip yapıştırdılar. Şu an ciddi bir madencilik faaliyeti var Bitcoin'de. Pek bazıları şeyden korkuyordu. Ya bu yarılanmadan sonra hani madenciler kökten çekilir de bir anda böyle onaylanma süreleri çok uzar, komisyonlar çok yükselir diye. Tam aksine şu an komisyonlar da düştü. Oldukça iyi gidiyor Bitcoin. Bu noktada korkulan tek bir durum olmadı. Bu da tabii ki su serpti Bitcoin'in böyle teknik sıkıntı yaşar mı yaşamaz mı diye bekleyenler için.
Yarılanmadan evvel biliyorsun hash rate'in artmasıyla beraber bir dakika içerisinde bulunan bloklar vardı. Birçok, hatta burada programda şeyini yaptık yani kaç on iki dakika içerisinde dört blok bulunmuştu falan.
Evet. Hı.
Tabii e, algoritma kendi kendisini e, iki haftada bir düzeltiyor.
Hı hı.
E, o yüzden şu an korkulacak bir durum yok.
Hı hı.
Ağın içerisinde hash rate de e, sağlıklı bir şekilde yükseliyor beklendiği gibi düşüşten sonra.
Hı hı. Evet. O zaman biraz şeye gidelim. Gene piyasanın polemikli haberlerinden bir tanesine gidelim.
Peki.
Binance yine eleştirilerin odağında. Bu sefer farklı bir noktadan eleştiriliyor. CoinMarketCap üzerinden eleştiriliyor.
Çok eleştirilecek oradan.
Malum ye- Yeni bir şey eklediler, böyle likidite skoru gibi bir şey eklediler. En fazla likiditeye sahip olan işte borsaya yüz puan veriyorlar. Bu da Binance olduğu için doğal olarak kendisi yüz oluyor. Aşağı doğru sıralamış paraları. Yani ben, ben tepedeyim. Onlar benden aşağı doğru. Bu tabii belli bir oranda eleştirildi. Ama burada aslında daha farklı bir eleştiri var aslında. Ben ondan gideceğim. Deribit borsası malum türev piyasalarda bilinen bir borsa Deribit. Bugün onunla alakalı bir tweet attı. Market cap'te, likiditede sıfır puanda yüz yetmiş dokuzuncu sıradaymışız biz diye. Bizim önümüzdeki adı sana duyulmamış borsaları tebrik ediyoruz diye böyle bir ironi yaptılar. Bu noktada işte piyasada market cap'e karşı yani ol-, durumu olmaya başladı. Yavaş yavaş hani CryptoWatch'tır, CoinGecko'dur gibi alternatifler sanki bundan biraz prim yapacak gibi gözüküyor.
Ama bunun böyle olacağı belliydi. Yani tabii sen Binance, zaten CoinMarketCap'in önceki sıralamaları da çok tartışmalıydı. Yani Binance almadan evvel hep böyle bir tartışma vardı market cap verileriyle alakalı olarak.
Hı.
İşte sen öyle yaptın, sen böyle yaptın. İşte market cap geçtiğimiz yazla alakalı biliyorsun bir güncelleme yaptı borsalarla alakalı. Yanlış veri verenleri diskalifiye edeceğiz falan dedi. E zaten bu kadar tartışmalı olan bir yere kalkıp bir de şimdi Binance aldığı zaman oradaki tartışma hiç bitmez.
Hı hı.
Şimdi yani orada Coin, Coin e, Market Cap ağzıyla kuş tutsa, en doğru veriyi Market Cap verse gene yaranamayacak.
Hı hı.
Gene e, karşı taraf diyecek ki manipülasyon yapıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz ama alışkın olmak lazım artık. Yani o taraftaki tartışma hiç bitmez Market Cap'teki.
Hı hı. Katılıyorum ben de. O zaman bir tane daha biraz ufak bir altcoin haberlerine girelim. Oradan sonra da yavaş yavaş Bitcoin analizine geçelim.
Evet, fiyatlara gireceğiz birazdan.
Bu ara, evet, bu ara şey çok popüler. Chiliz ortalığı yıktı geçti. Özellikle Türk yatırımcıları kırdı geçti. Malum Galatasaray taraftar token'ı çıktı. Yaklaşık on liradan satılmıştı. İşte ilk işlem gününde yüzde dört yüze varan bir prim yaptı. Yani yedi dolarlar falan gitti herhalde. Bunu takip edenler var kendi borsasında. Tabii burada böyle bir ciddi karı gören yatırımcı bir anda ya sıradaki neymiş diye bakmaya başladı. O yüzden Chiliz ciddi bir prim yaptı. Sadece Türkiye'de değil aslında. Çünkü pek çok Avrupa ülkesinde de prim yapıyor. Bundan sonra işte ya Barcelona mı satacakmış, o mu satacakmış, bu mu satacakmış diye insanlar bakmaya başladı. Açıkçası çok güzel bir yer tutturduğuna inanıyorum ben Chiliz'in. Şundan dolayı, şimdi kulüplere paraya ihtiyacı var. Dünyanın en büyük kulübü de olsan, ne bileyim Barcelona'da olsan, Galatasaray'da olsan, Mersin İdman Yurdu da olsan bir paraya ihtiyacın var. Ve bunu böyle mantıklı yoldan kulübe taraftarlara katkı sağlayabileceği bir altyapı sunan bir para, bir şey, teknoloji. Tabii ki kulüplerin ilgisini çekiyor. E tabii işin içine kulüp girince belli bir güvenilirlik geliyor. Kriptonun o güvenilmez kısmını da böyle ekarte etmiş oluyorlar. O yüzden ciddi bir ilgi gördü açıkçası. Ben hatta şöyle düşünüyorum. Bir süre daha böyle sanki bir I E O çılgınlığı olur ya böyle. Ve Chiliz'de taraftar token'ı çılgınlığı göreceğiz ve bizim gündemimizi daha çok meşgul edecek gibi geliyor.
E, tabii güzel yere tezgah açtılar. Yani baktığın zaman şimdi spor kulüpleri insanların e, kendilerini aidiyet olarak çok yüksek hissettikleri yerler.
Hı. Evet. Bir de işte şey var tabii.
Yani şimdi ben de fut, futbol aşığı bir insanım.
Ya koskoca Galatasaray güvenmiş.
Tabii.
Koskoca Barcelona güvenmiş diyorsun ya bunun altından bir şey çıkmaz.
O, o, o işin tabii diğer bir boyutu.
Hı hı.
Tabii tabii. Yani insanlar kulüpleriyle e, aidiyeti çok sert bir şekilde kurabiliyor.
Evet.
Ben de öyleyim mesela. Yani insanlar yeri geliyor e, dini inançlarını değiştirebiliyor. Yeri geliyor işte kaç yıllık eşini değiştiriyor. Vatandaşlığını değiştiriyor. Her şeyi değiştiriyor ama takımını değiştirmiyor. Ben hiç takımını değiştiren belli bir yaştan sonra Galatasaraylıyken Fenerli oldum diyen kimseyi duymadım.
Evet.
Vardır belki çok böyle ekstrem tipler ama genelde oradaki aidiyet çok güçlü bir aidiyet ve e, tabii e, toplumsal olarak genel anlamda adaptasyonda çok yüksek bir alan olduğu için bence çok güzel bir yere e, tezgah açmışlar, <laughs> doğru bir ifade değil de yani çok güzel bir yere e, girmişler.
Hı hı. Hı hı. <chuckles> Evet.
Güzel bir yerde köşe kapattılar.
Hı hı.
Ben e, o yüzden takdirle takip ediyorum kendilerini. Güzel işler yapıyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Evet, o zaman sponsorumuz Crypto nokta com'dan bir haber verelim.
Tamam.
Crypto nokta com dördüncü yılını kutlama şerefine otuz Haziran'da yüzde elli indirimli Bitcoin satıyor. Daha önce de yapmıştı, yine yapıyor. iki milyon dolarlık Bitcoin'i yirmi beş bin kişiye yarı fiyatına satacaklar. Katılmak için C R O stakeleme şartı da yok. Tabii C R O stakeleyenler daha avantajlı oluyor ama onun harici yoksa da gidip direkt katılabiliyorsunuz.
Daha avantajlı oluyor.
Detaylar için direkt Crypto nokta com web sitesine veya Crypto nokta com Türkiye Telegram kanalına gidip bilgi alabilirsiniz.
Evet, e, sponsorumuzla alakalı bilgiyi de verdikten sonra şimdi yavaş yavaş fiyatlara geçeceğiz ama son bir haberim var, onu vereyim.
Hı hı.
Ondan sonra artık fiyatlara yavaş yavaş geçiyor
Hı hı. Ben de fiyatla ilgili bir haber vereceğim ondan sonra oradan bağlayalım.
olacağız. Peki sen fiyatla alakalı haberi ver istiyorsan ben bu haberi sonra vereyim.
Hı hı, evet. Şöyle Kraken borsası May-, Bitcoin Volatilite raporu diye Mayıs ayı için bir rapor yayınladı. Burada Kraken'in kendi teknik analizcileri var. Yani burada tahminlerinde bulunuyorlar ve onların tahminine göre şu an var olan formasyona göre tepeden aşağı işte bir üçgen çizmişler, bir şeyler yapmışlar. Bitcoin altı bin iki yüz dolarda yer alan desteği test edebilir diyorlar. Kraken gibi sonuçta büyük bir borsanın ya biz altı bin iki yüz dolar gibi böyle iddialı bir tahminde bulunması tabii ki çok gündem oldu. Hatta biz de bakacağız kendimize göre olabilir mi olmayabilir mi diye ama bunda böyle bir kulağımızın bir kenarında bulunsun böyle Amerika'daki bir borsanın, dünyadaki bilinen bir borsanın hedefinin altı bin iki yüz dolar olduğunu bilelim.
Evet, şimdi tabii e, birazdan biz konuşacağız fiyatları. Hemen izleyicilere kalp krizi geçirecek duruma gelmeyelim.
Hı hı.
Yani altı bin iki yüz tabii şu an çok aşağı <laughs> altı bin iki yüz şu an çok aşağı bir seviye.
altı bin iki yüz ne ya? iki bin falan diyormuş. <chuckles>
E, şimdi fiyatları konuşacağız.
Tabii canım.
Teknik analizimizi yapacağız. Beklentilerimizi söyleyeceğiz. Ama ondan evvel ilginç bir haber. Hakikaten çok ilginç bir haber. Brave tarayıcısında çok ilginç bir skandal ortaya çıkıyor. Brave üzerinden Binance ve Coinbase borsalarına açılan kayıtlarda Brave'in otomatik olarak kendi referans kodunu yerleştirdiği ortaya çıktı.
<chuckles> Çakallık.
Gerçekten çok ilginç bir iddia. Brave'in C E O'su e, Ay Hatayı düzelttik dedi, özür diledi.
Hı hı.
Şu an bir problem yok dedi ama yani hakikaten ilginç bir iddia. Yani iddia değil, gerçek ortaya çıktı. Yani hiç akla gelmeyecek bir şey.
Hakikaten çok fena bir yere referans kodu yerleştirmişler. Acaba diyorum Bra- şeyin Brave'in bu teknoloji sorumlusu Alp Işık falan mıydı böyle çok fena tam Alplik hareketler bunlar.
<laughs>
<chuckles> Olabilir.
Yok, işin esprisi bir yana, şimdi teknik analize geçmeden evvel son haberle bağlantılı olarak önemli bir şeyi size biz de hatırlatalım. Madem konu buradan açıldı.
Hı hı.
Binance'ın yeni sayılabilecek bir özelliği bulunmakta. Binance borsasının bizim kanalımıza tanımladığı hemen videonun aşağısında bulunan özel link üzerinden kayıt olduğunuzda ömrünüz boyunca Binance borsasında yapacağınız bütün işlemlerde yüzde yirmi komisyon iadesi alıyorsunuz. Bununla alakalı çok soru geliyor bize özelden. Eski bir hesabım var, yine de faydalanabilir miyim diye. Evet arkadaşlar, aşağıdaki linkten yeni hesap açıp yeni hesap üzerinden yaptığınız her işlemde yüzde yirmi iadenizi anında alabilirsiniz. Bence faydalanın çünkü gayet güzel bir imkan. Havadan köşede para birikmiş oluyor. Dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Aldığınız iadeleri de referanslarım kısmından Binance borsasında anlık olarak takip edebilirsiniz. Link hemen aşağıda dedikten sonra teknik analize geçelim mi artık Altuğ?
Geçelim.
Peki sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım?
O zaman ben biraz başlayayım. Bitcoin'den başlayalım.
Hı.
An itibariyle biz bu yayını yaparken dokuz bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyesinde. Şaşırtıcı bir seviye mi? Değil. Son şöyle Bitcoin'e bir günlük grafiği açtığımızda son bir, iki, üç, dört, beş, altı güne baktık. Neredeyse hep bu seviyelerde. dokuz altı yüz dokuz yedi yüz arası gidip geliyor. Dün bir iğne atma olayı oldu. Bir, gene bir aşağıda desteği denedi. dokuz bin üç yüz yetmişlerde bir test yaptı. Hızlı bir şekilde gene aynı seviyesine geldi. Açıkçası tabii ki dünkü hareket destekten desteğe kadar inip oradan alıcı bulması pozitif bir gelişme bir parada. Bununla birlikte hala Bitcoin'de kararsızlık geçti. Kısa vadede kararsızlık geçti. Buradan sonra tamam destekte düşmedi o zaman yukarı gider demek için ben çok erken görüyorum.
Diyelim.
Çünkü büyük resme baktığımızda Bitcoin'in şu anda ciddi bir karar aşamasında olduğunu düşünüyorum. Şöyle dört saatlik grafiğe de bir geçeyim. Açıkçası dört saatlik grafikte şu an ortalamalara yapışmış, ortalamaları test eden aynı şekilde bir yirmi elli ortalama kesişiminde olan bir grafik var ki şu an negatif gözüken bir grafik var dört saatlikte. Tekrar bir dokuz üç yüz testi gelme olasılığını ben kısa vadede mümkün görüyorum. Burada açıkçası Bitcoin'de şöyle bir durum var. Son birkaç gündür bir de inanılmaz hacimsiz piyasa. O büyük hareketler oldu, tamam böyle bir kere oldu. Onun dışında Alan az, satan az, herkes bekliyor. Bu kadar sıkışmış fiyat bir yere patlayacak, terste kalmayalım korkusu var küçük yatırımcıda. O yüzden genel olarak birazcık daha böyle temkinli olmamız gereken, ya dur bir hareketi, bir desteği, direnci kırmadan kesinlikle yeni büyük pozisyon almamız gereken bir dönemde olduğumuzu ben düşünüyorum. Şöyle baktığımda seviyelere günlük olarak demin de söyledim. Aynı şekilde zaten dün destek aldığı seviye dört saatlikteki son ortalama olan iki yüz M A'ydı. O da yaklaşık şu an dokuz bin üç yüz doksan altı, kabaca dokuz bin dört yüz seviyelerinden geçiyor. Tabii ki dört bin, işte dokuz bin dört yüzün altına düşmediği sürece hala korkulacak bir şey yok. Yönünü yukarı çevirebilir, o on bin denemesi gelebilir diyebiliriz. Ancak bu dokuz bin dört yüzlerin altında gelecek, dokuz bin üç yüz ellilerin altında gelecek bir kapatma bize o zaman tekrar sekiz binler, sekiz bin dokuz yüzden başlar. sekiz bin altı yüz, ondan sonra işte sekiz bin yüz gibi farklı seviyeler konuşur hale gelebiliriz. Piyasa açıkçası oldukça karamsar. Genel olarak negatif düşünenler daha fazla. Ben dünyada da ge-, gelen analizlere göre baktığımda kısa vadede biraz daha herkes hafiften bir düşüş bekliyor. Tabii genelde piyasada bu kadar düşüş beklendikten sonra o düşüş ki gelmediğini biz çok gördük ama en azından teknik bize kısa vadede belli bir düşüş gelebileceğini söylüyor benim gözümde. A, tabii ki bu böyle çok korkutucu mu? Veya bu, bu durumdan nasıl çıkarız diye baktığımızda bir süredir geçemediği dokuz bin sekiz yüz üzeri biz kapatmayı görmemiz lazım. En temeli şu an dokuz bin yedi yüz. Değiyor değiyor neredeyse dokuz bin sekiz yüz olacak, hemen vuruyorlar kafasına. Abi dokuz bin sekiz yüz üzeri kalsın. Ondan sonra tamam diyeceğiz, o zaman on bin denemesi geliyor. Tabii ki on bin psikolojik önemli ama asıl mevzu hep söylüyoruz on bin beş yüz. on bin beş yüzün üzeri ayrı hikaye. Kıramazsa oralara takılması ayrı hikaye ama şu anki piyasada özel uzun boylu bir pozisyon açmaktan ziyade şu karamsarlığın, şu belirsizliğin geçmesini beklemenizi öneriyorum.
Evet, e, ben de Bitcoin ile alakalı şöyle bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Bitcoin'de baktığınız zaman e, ekranda sarı çizgiyle gördüğünüz yükseliş trendimiz devam ediyor. Şu an ekranlarınıza sizin grafiği veriyoruz. Bugün itibariyle de bu trend çizgisi dokuz bin dört yüz dolar seviyesinden geçmekte. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece herhangi bir problem benim için yok. Baktığımız zaman dokuz bin dört yüz ve dokuz bin dolar seviyeleri de destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı yönlü artık gerçekten Bitcoin'de bir boğa koşusundan bahsedebilmemiz için, yani çok sert bir boğa koşusundan bahsedebilmemiz için on bin beş yüz doların kırılması gerekli. Onu da neden söylüyoruz? İşte şu an ekranlarınızda gördüğünüz grafik Bitcoin'in yirmi bin dolarlardan gelen düşen trend grafiği. Bitcoin on bin beş yüzün üzerinde eğer kapatmalar yapabilirse biz bu düşen trendi kırmış olacağız ki oldukça önemli bir trend şu an bizim için. Şöyle baktığımızda açıkçası ben Bitcoin'i şu an güç topluyor gibi görüyoruz. Ee, görüyorum. Tabii ki buradaki bu duruşu Uzarsa altcoin'ler için güzel fırsatlar da çıkabilir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Dün de haftalık kapatma vardı. on bir haftadır Heikin Ashi haftalıkta al vermeye devam ediyor. Ben bu söylediğim seviyeleri Bitcoin'de takip edeceğim. Yakından takip ediyorum. Sizin de ta- takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum.
Evet, kısa vadede şöyle baktığımda zaten sen başka noktadan bakmışsın, ben başka noktadan bakmışım ama seviyelerimiz aynı olmuş.
Hı hı.
Bir noktada aklın yolu bir olmuş diye düşünüyorum ben.
Aynen.
dokuz dört yüz altına düşmediği sürece kalıcı olarak çok da korkacak bir durum yok. Tabii ki işte asıl mevzu on binin üzerinde başlıyor, on bin beş yüzün üzerinde başlıyor. Evet, Bitcoin dominansı da tabii bu arada biraz hafif hafif yükselmeye başladı son birkaç gündür.
Aynen öyle.
Yavaş yavaş o seri düşüşünü durdurmaya başladı. Tabii pek çok para hala pozitif ayrışıyor ama Bitcoin'in dominansı da hafiften hafiften yükselmeye başladı. Bu noktada biraz daha dikkatli olmak lazım. Tabii ki pek çok altcoin şu an teknik olarak çok güzel gözüküyor. Şöyle baktığımda ben bir sürü parada iyi bir hareket geleceğini tahmin edebiliyorum açıkçası. Fakat bu işleri değiştirecek şey Bitcoin faktörü. Ha, tabii ki Bitcoin hareketini yapar, altlar bir dağılır. Biz de bunu daha önce pek çok kez gördük. En fazla işte bir gün dağılır, ertesi gün tekrar o eğer bir para yükselecekse, o trendi varsa oradan gider. Ha, tabii ki burada işte çok stop patlar, çok can yanabilir. O konuda dikkatli olmak lazım. Şu an için çünkü aslında dominasyon da biraz kararsız da. Nerede kararsız da? yüzde altmış beş nokta doksan yedi ben şu an baktığımda. İşte altmış beşlerin altına gitsem mi, altmış altının üstüne mi çıksam kararsızlığı var. O arada gidip geliyor. O yüzden bu burayı da takip etmek lazım genel altcoin yatırımı için. Şu an mesela genel olarak aslında bugün inanılmaz bence karamsar bir gün. Karamsar değil de belirsiz bir gün diyelim. Bir hareket gelse bütün piyasa rahatlayacak. En azından belirsizlik or- ortadan kalkınca gördüğümüz yöne doğru daha rahat hareket edeceğimizi düşünüyorum. Evet Oytun.
Evet, o zaman Ethereum'a geçelim mi? Biraz Ethereum konuşalım mı?
Geçelim. Geçelim.
Peki, Ethereum'a ben başlayayım istiyorsan. Kısa şeyler söyleyeceğim. Direkt seviyeleri vereceğim zaten.
Okey. Okey.
Ethereum'da ben yukarı yönlü iki yüz elli iki dolar seviyesini önemsediğimi zaten önceki yayınlarda söylemiştim. Hala aynı, değişen bir şey yok. E, buranın üzerine çıktı Ethereum ama günlük kapatmayı buranın üzerinde henüz yapabilmiş değil. Ethereum'da iki yüz elli iki doların kırılması halinde iki yüz yetmiş sekiz dolarlara varan bir yükseliş görmemiz oldukça mümkün. Aşağı yönlü de iki yüz yirmi beş dolar Ethereum'da destek seviyemiz olarak gözüküyor Altuğ.
Evet, Ethereum'da şu an ben Bitcoin paritesini de açtım. Pardon, Ethereum açmamışım. Ethereum Klasiği açmışım.
Hı hı.
Bakıyorum Allah Allah diyorum, bundan nasıl bir grafik. Evet, Ethereum Klasik tabii.
Hı hı.
Hemen bakıyorum, pardon. Ethereum normal grafiğini de açayım. Evet. Tamam, şu an Bitcoin paritesine baktığımızda aslında o tepeden gelen, daha önce işte o yirmi yedi, yirmi sekiz bin beş yüzden gelen de aşağı doğru giden bir üçgenimiz var. Onun içerisinde gitmeye devam ediyor Ethereum. Gitgide alçalan tepeler diyelim. Yavaş yavaş fiyat sıkışmaya başladı.
Burada ben bu seviyelerde aslında biraz kırılım seviyeleri. Buralardan ben biraz daha geri çekilmesini beklerim açıkçası. Nerede? Şu an yirmi beş binde tutunmaya çalışıyor. yirmi dört binlere, yirmi üç bin sekiz yüzlere kadar belki bir geri çekilme yapabilir. O da o dalgalanma içinde çok olası bir şey. Ha, tabii ki bu kırılım işte bu simetrik üçgenin içinden yukarıya doğru çıkarsa o zaman yeni hedefler koymaya başlarız. O da ilk hedefimiz tabii ki yirmi sekiz bin beş yüz seviyesi olur. Şimdilik Ethereum'da böyle bariz bir şekilde ben yükseleceğim diyen bir grafikten ziyade ben böyle kademeli kademeli biraz daha ineyim, bu üçgen biraz daha sıkışsın, buradan gideyim diye bir görünüm var. Ama açıkçası daha orta vadeli konuşayım. Çok uzun vadeli değil de orta vadede bile Ethereum'un Bitcoin paritesinde yükseleceğini, daha sadece şu işte formasyonu tamamlayıp buradan güçlenerek çıkmasını beklediğini düşünüyorum.
Evet, Ethereum analizinde yaptık. Tabii e, Perşembe günü saat yirmi bir otuz biliyorsunuz bizim canlı yayın günümüz. E, orada çok daha detaylı konuşuyor olacağız. Sizlerle soru cevap yapıyor olacağız.
Evet, orada altcoin'lere de tek tek gireceğiz zaten. Çok altcoin soruluyor bu ara.
Tabii tabii. Onların hepsine gireceğiz.
Yani evet.
Var mı Altuğ eklemek istediğin bir şey?
Piyasa böyle. Yok, bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Kripto Teknik kanalına gelin. Aynı şekilde Kripto Teknik Haberi ve Kripto Teknik'i de Twitter hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar.